Dolap mantığı güzel ya.
Bir de onun daha da gelişmişi vardı galiba şeyde. Adamlar şeyle falan mı çekiyorlardı? O zırhlı araçlar var ya.
Ben şey çekicilerinden çok istiyorum. Böyle arkasına arabayı koyuyorsun ya.
Hmm.
O çekicilerden olsa var ya on numara olur ya.
Aynen aynen. Aynen.
Ananın beş kurumsa gitti anasını sattım. Evet şimdi.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Ananı kaçırdım. Ulan A T M kaçtı, para kaldı.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Adama konum atıyorum.
Adam polise konum atıyor buraya. <laughs>
Ay memur bey. Siz de mi buradaydınız? Bak şu işe.
yirmi dört.
on yirmi dört. Oh fena gelişmiş.
İlgiyle izleyeceğiniz bir haber var sırada. Bu haber bizden, içimizden geliyor.
Ya yeni ekipler gelecekmiş bakalım buraya. Bir bakalım bakalım da.
Tamam abi.
Gidişata göre. Oha o nasıl geliş lan?
<laughs>
Çok yakın kanka oradan.
O ben bu arada burada oynamam ya.
Abi geldiler abi.
Şey Erdal abi.
Niye?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Burada değil, burada değil. Erdal abinin attığı yer oynuyor.
Yo ben de orada oynamayacağım. Orası çok. Ben de çok sevmedim.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var. Beni takip ediyorsan bin T L ödül.
<laughs> Bu paket oldu.
Form diyor ya. Form basmadan oyun giremiyorsak ne anlam var?
Sikmeseler bari. Kenan.
Böyle kaldılar orada bak. Buradan çıkacak, önüme çıkacak. Nereye gitti lan bunlar?
Adam A T M patlatıyor, polise konum atıyor.
Neredesiniz lan?
Sen nereye gittin?
Hocam orayı yeri o benim en sağlam yer biliyor musun? Şeye gel. Motelin üstü var ya, eski motel altı kıy kıy kıyafetçi, oraya gel.
Konum at, konum at, konum.
Lan dur bekle atıyorum.
Yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yol, Konya yolundayım. Konya yolunda.
Bak şimdi. Gel bebeğim. Aracı tamir eden ben de bari ya.
Aracı tamir ederken bir yakalıyormuş zaten.
Araç iyi durumda diyor.
Abi şu an senin sunucunda olan Selam kim?
Mot- motor tam durmayınca olmuyor.
Bir tanıyor musun?
Hangi sunucudan?
Şu anki şey İlker abinin sunucusunda.
Bilmiyorum, geliyorlar.
Selam kimmiş?
<clears throat>
Geldi mi lan?
Geliyorlar da.
Gidişe baksana sen.
Kız hanım geliyor ya. Kovalandık. <laughs> Sikecekler. Bak şimdi bak hareketi kes. Bak şimdi hareketi kes. Of.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Öldü.
<laughs> Gidişe bak, senin ağzını sıçacaklar.
Ölümüne geliyor amına.
<coughs>
Önüme gelen kim ya? Şef mi?
Kaybetti şu an ha.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ha buldum. Ters yere gidiyor lan. Çıkıp geliyor. Ebe mi atlayacaklar yakalarsa?
Abi sürekli sol yap, sürekli sol yap. Ben dün öyle atlattım vallahi.
Adam H suyla gelmiş ya.
Hmm. Ya ananı direğine sokayım. Bak şimdi bak, bak. Buraya bir sokarsam sıçtım ağzına. Of, pazara gitti.
Osman'ım nereye gidersen?
Elinin körüne giderim Safiye.
Ne oldu lan, ben görmedim. Dur bakayım. <laughs> İlker abi ne yaptın öyle?
Aracı tamir etmem lazım. <laughs> Ya gel lan, araç patlak, araç patlak, ağzına sıçtım.
Aracı tamir etmem lazım. Ya gel lan, araç patlak, araç patlak, ağzına sıçtım.
Anneni satayım. Lan gelmeyin.
İlker abi. <laughs> Senin araba gitti gidecek ha.
Gitti zaten.
Gitti mi? Yayından geç geliyor.
Lan.
<laughs> Uçuşa bak.
Ya Rabbi sana inanmayanın anasını avradını sikeyim. Amin.
Sus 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 sus. Allah'ım ne olur görmesinler.
Arabayı kapat.
Çatı çatı.
Sus sus sus. Dur dur. Tamir etsem çıkacağım ben yana. Allah'ım ne olur görmesinler. Sus sus sus. Dur dur. Tamir etsem çıkacağım ben yana. Merhabalar, is, ismim İbrahim Yılmaz. <laughs> Instagram on dört. Oğlum arabayı tamir ettim. Geliyorum geliyorum.
Yok, biz de onunla uğraşıyoruz şu an.
Ha, neyi tamir? Arabanı mı tamir ediyor? Gelip neredesiniz siz?
Köprü altındayız ya.
Köprü altı mekaniğin orada mı?
Yok yok, onlar da değil, direkt şey, köprü var ya.
Ne köprüsü lan?
Su kanalı, su kanalı, şu köprü altı var ya, su kanalı olan.
Ona lan. Ha su kan. Konum at geliyor. <laughs> At konum geliyor.
Tamam.
Şu gelişmiş tamirciyi kullanmam lazım benim bir. Konum attı.
Ya sessiz izle, izlese olmadı mı?
Lan arkanızda petrolde mazot alıyorum lan, dur. Geliyorum hadi. Hadi.
Tamam.
<clears throat> Hadi yapabilirsin aslanım. Hadi bebeğim.
Eh,
Bak şimdi bak bak ne yapacağım bak izle şimdi bak.
Şey mi? Ee,
Ebemi sikecekler var ya, yakalarsalar ebemi sikecekler. Baba geliyor baba. Nasıl var imansız gibi geliyor amına koyayım arkadan.
hı.
Vurdu. Bak şimdi bak bak.
Oradan çıkabilecek mi? Yok.
Eee gel buraya. Belamı sikecek harbi diyorum var ya. Harbi diyorum belamı sikecek yakalarsa. Bak şu an mecbur mecbur basıyor.
Deli oldu deli oldu.
Baba baba.
Bu arada pit atabilirler sana şu an ama.
Biliyorum biliyorum piti bırak Remi çekecek o bana.
Geliyor geliyor.
Oha.
Tamir kiti lazım.
Adam öldü amına koyayım.
<laughs> Adam bak. Memurum adam öldü. Nereye nereye gitti o?
Uzaklaş. Bölgeden uzaklaş. Sen bölgeden uzaklaş.
Ananı sikeyim öldürdüler adamı. Şefim. Şef mi lan bu? Şef değil mi bu? Şefim adam kemeri bağlamadı galiba.
Hı?
<laughs> Bak bak biri solda bak şurada şurada bak. Şurada.
Dur. Oldu.
<laughs> Lan kemerin mi yok senin?
Mu?
Köpeği bir salıyorum.
Tamam.
Hı hı.
Bunu mu kovalıyorduk?
Hı hı.
<laughs> Bunu kutu. Şefim sizin adam öldü galiba şu.
Kaldır.
Şu bir saniye.
Senin kovalamanı
Ellerini kaldır. Araca yaslan.
He?
senin kovalamanı biz devralıyoruz.
Tamam alın alın.
Tamam mı?
Kaldır ellerini, yaslan araca.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Şey yapayım. Şurada hemen bineyim arabama.
Bekle bekle. Bitmedi ki.
Bekliyorum ben bekliyorum.
Gel.
Ben de şu tamir edeyim bari arabayı ya. Köpek ne yapıyorsun köpek?
Anahtarı sana
Eyvah araba pert. Evet. <laughs> Ne oldu lan orada?
Bana laf ediyorlar.
Ha şu arabadan in artık.
Ha? Ama şefi kovalayacak şimdi. Ama hocam onu yapamam biliyor musun? <laughs> Senin okulu tutmuyor. <laughs> Sistemsel olarak da onu yapamam.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ha yeter artık.
<laughs> Şefi sikecek gibi geliyor. Bak bak araba gitti binemiyor.
Bunun camını mecbur kıracağım ben sana.
Bakayım senin kapı kilitli mi?
Gitti gitti.
Bakalım iyi misiniz?
Gideyim mi?
Çıkış.
Tamam.
Çıkış yapabilirsin.
Hop.
İlker abi var ya, bir yakalasınlar ömür boyu hapse atacaklar sana.
Biliyorum, sikecekler, götümü genişletecekler benim.
Yapamazsın. Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden?
Liam sessiz izle lan.
O kadar geliyor.
Şimdi baba baba.
Evet.
Yeter lan yeter! Yeter!
Selamünaleyküm. Baba tekrar gördü.
Helal edeyim misiniz?
Ettik gitti. Eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah. Lan! Hakkını helal etsene lan sikiyorum.
Üf! Üf!
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Şurası mesela çok kötü bak.
Ananı sikeyim.
Allah kahretsin. Öldü öldü, uçmadı.
O ne lan? Adam duvara girdi.
Hadi Allah'a emanet. Allah'a emanet. Görüşürüz. Ben kaçarım.